Hadi 8 çocuk için ev tasarlayalım. Milyarder Hasan lüks arabasında gezerken kalabalığın içinde bir kadın görür. Bir de bakıyor ki kadın onun çocukluk aşkı, 8 çocuğuyla beraber evsiz. Tekrardan aşık olan Hasan kadınla evlenir ve onlar için müthiş bir ev yapmaya karar verir. Teyzesine durumu anlatır ve teyzesi evlilik hediyesi olarak evini Hasan'a verir. İşte oyun planı, önce galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve bunları Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara sabitledi. Çevre dostu ahşaplarla kapladı ve rahatlık için minderlerle donattı. Artık her çocuğun kendine ait yatağı var. Başucu dolabında çocukların kitapları ve oyuncakları var. Yanındaki gardıropta mevsimlik yorganlar ve çocukların kıyafetleri saklanır. Kalan alana masa ekleyerek çocukların dikkatlerini dağıtmayan ders çalışma alanı olur. Basamak çekmecelerde çocuklar emanet eşyalarını saklar. Alanları şık panellerle ayırdı ve aynı tasarımı karşı duvara da yaptı. Köşeye çocukların okuyup adam olması için büyük bir kitaplık yaptı. Buradaki geniş masada çocuklar hem annelerinden ders dinleyebilir hem beraber lol atabilirler. Duvar panosunda bütün spor malzemeleri bulunur, önünde fitness salonu bile var. Hatta odanın ortasında koşu parkuru bile var. Bu çocuklar çok hareketli. İşte Hasan'ın aşkı uğruna yaptığı 8 çocuklu oda. Hasan'ın en çılgın hikayeleri ve tasarımları için bizi takip etmeyi unutmayın.